Aşk Mutfakta Pişer kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere çok güzel tadıyla, kokusuyla, enfes lezzetiyle bir çorba yapacağız. Ne çorbası yapacağız? Mantar çorbası yapacağız. Ama çorbanın yapımına geçmeden önce her zaman söylediğim gibi ufak tefek püf noktalarımız var. O püf noktalarından biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi mantar çorbasını hepimiz evimizde nasıl yapıyoruz? Ya dışarıdan hazır alıyoruz ya da işte içerisine unu direkt böyle yağla kavurup suyu basıp üstüne mantarları ekleyip işte diyoruz ki mantar çorbası. Hayır arkadaşlar, bu mantar çorbası değil. Mantar çorbasının hakkını verirsek nasıl yapacağız? Şimdi ben size onun inceliklerini tek tek sayıyorum. Şimdi mantarlarımızı öncesinde kavuracağız arkadaşlar. Tabii bunu videoda da söyleyeceğim ama ben öncesinde size ön bilgi olarak söylüyorum ki aklınız karışmasın, ee, bu püf noktalarını unutmayalım diye. Ee, mantarlarımızı kavuracağız ama nasıl kavuracağız? Limonla kavuracağız. Niye limonla kavuruyoruz? Çünkü mantarlarımızın kararmasını istemiyoruz arkadaşlar. Hem mantarımızın suyunu elde edeceğiz bu kavurma işlemiyle. Hem mantarlarımız biraz daha e, böyle kendini salacaklar. Hem de çorbanın içerisine girdiği zaman mantar suyuyla birlikte çok daha eşsiz bir lezzet sunacak sizlere. E, onun haricinde ne kullanacağız? Onun haricinde diğer videolarımızı izleyen arkadaşlarımız bunu kesinlikle hatırlarlar. Bir tavuk kemiğinden bir demi-glace sos tarzında bir sos yapmıştık arkadaşlar. Onu kullanacağız. Tavuk suyu ve et suyu yerine. Yani biraz daha doğal, böyle e, daha tadı farklı bir çorba elde etmiş olacağız. E, onun haricinde ne kullanacağız? Krema kullanacağız. Unumuzu kavurma işlemini nasıl yapacağız? Yani en çok merak edilen sorulardan bir tanesidir herhalde bu. Şimdi mantarı e, çorbamıza başlamadan önce unumuzu kavuracağız ama unu kavururken kesinlikle ve kesinlikle kuru bir tencerede unu sadece un ha, unla un olarak kavuracağız arkadaşlar. Yani içerisine yağı daha eklemeyeceğiz. Unu böyle kısık ateşte iki dakika üç dakika kadar böyle bir o kokusu var unun. O kokusu çıkana kadar kavuracağız. Daha sonrasında yağı ekleyeceğiz. E şimdi daha fazla da sözümüzü uzatmayalım. Sizleri de daha fazla sıkmayalım. Şimdi başlayalım. Öncelikle bir malzemelerimizi de sayalım her zamanki gibi. Ondan sonra yapımımıza bir geçelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet sevgili dostlar, malzemelerimize geçtik. Şimdi burada doğranmış iki yüz elli üç yüz gram kadar mantarımız var. Burada bir tatlı kaşığı kadar sebze çeşnimiz var arkadaşlar. Karabiberimiz var. Tuzumuz var. Demin de demiş olduğum gibi tavuk kemiğinden elde ettiğimiz bir demi-glace sos tarzında sosumuz var. Yani tavuk e, suyu diyelim biz ona. Unumuz var. Sıvıyağ var.
Ve margarin yağı var. Krema ve limon arkadaşlar. Şimdi e, mantarlarımızdan bir başlayalım. Bakalım mantarı nasıl kavuracağız. Evet sevgili dostlar, şimdi mantarlarımızı kavurma işlemine geçiyorum ben. Tabii ki de ben e, bu mantarları kavurma işleminde en çok sevdiğim, mutfakta en çok tercih ettiğim döküm tavamda yapacağım. Tabii siz bunu e, bir çelik tencerede de yapabilirsiniz. E, bir teflonda da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evinizde bulunan mutfak araç gereçlerinize bağlı olarak sıkıntı yok yani. Ama ben burada e, bunu kullanacağım çünkü bunun tadı biraz daha farklılaştırıyor arkadaşlar. Eğer varsa evinizde döküm tavanız, burada yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi mantarlarımızı alıyoruz. Bakın tavada yağ yok, herhangi bir şey yok. Ve şöyle döküyorum ben bunları. Evet. Ve daha sonrasında şöyle bir parça limonumuz vardı. Bu limonu da komple böyle üzerine sıkıyorum arkadaşlar. Bütün hepsini bir güzel pişsin, kararmasın diye. Evet, bu şekilde bunları sotelemeye devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, bakın mantarlarımızı kavurduk. Sularını saldılar ve çektiler. Yumuşamış bir hale geldiler. Şimdi bütün suları e, mantarların içerisinde. Artık bunun işi bitti. Bunun altını kapatıyoruz ve bu tavayı bir kenara alıyoruz. Ve şimdi unumuzu kavurma işlemine geçeceğiz. Evet dostlar, şimdi unumuzu kavurmaya geçiyoruz. Şimdi altını açtık biz bu tenceremizin ve biraz olsun ısıttık. Şimdi kısıyorum. En kısa getiriyorum ve unumuzu döküyorum. Ve en kısık ateşte bunu iki dakika, üç dakika bu şekilde böyle devamlı karıştırarak kavuracağız arkadaşlar. Zaten kokusundan unun kavrulmuş olduğunu anlayacaksınız sizler de. Bu şekilde iki dakika, üç dakika kavurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın unumuz artık kavruldu ve dumanı çıkmaya başladı. Şimdi bunun zaten kendine has böyle bir kavrulma kokusu vardır. O unun o kokusunu alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi artık yağımızı vereceğiz. Ben sadece sıvı yağla yapmıyorum. Ben öncelikle bu katı yağımızı ekleyeceğim. Bu zaten direkt erimeye başlayacak arkadaşlar. Yağımızı da şöyle söyleyeyim.
Ee, çok fazla değil, bu iki yemek kaşığı kadar bir e, katı yağ kullandım ben. Gerisini sıvı yağ kullanacağım ama yağımız e, şöyle koyalım öncelikle. Şimdi bakın böyle topaklanmış un kalmaması lazım. Biraz sıvı kalacak arkadaşlar. Yani un karışımımız biraz sıvı olması lazım. Bakın şu an öyle güzel kokuyor ki. Böyle kalmayacak. Buna göre bunu ayarlayacaksınız. Zaten e, videoyu izlerken anlarsınız topaklanma derecesini ve kalmaması gerektiği dereceyi. Biraz daha ekliyorum ben. Ve bu şekilde biraz daha kavurmaya devam edeceğiz. Yani bir, bir dakika kadar falan. Biraz daha ilave ediyorum. Yağın bir ölçüsü yok arkadaşlar. O yüzden böyle göz kararı yapmanız gerekiyor bunu. Ve tavamın altını hala açmadım. Neden? Çünkü açarsam yağ anında unu tamamen karartır. Şu anda tam istediğimiz esmerlik kıvamında. Bakın bu şekilde kalması yeterli. Ne çok sıvı ne çok katı. Bu bu kadar önemli, yeterli. Şimdi arkadaşlar kremamız var demiştik. Kremayı kesinlikle bu aşamada ekliyoruz. Eğer bu aşamada eklemezseniz çiğ bir şekilde krema tadı alırsınız. Midenizi yakar, ağrıtır. Yani kremayı kesinlikle pişirmeniz gerekiyor. Ha ben krema sevmiyorum, kremayla yapmayacağım diyorsanız da o zaman bir çay bardağı, bir su bardağı kadar e, şey ekleyebilirsiniz, süt ekleyebilirsiniz. Bakın şu anda sanki böyle un helvası olmuş gibi bir e, görüntü var değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi gelelim diğer elemanlarımıza. Ne vardı? Bir de böyle bir tavuk suyumuz vardı değil mi? Şimdi bu tavuk suyunu da ekliyorum. Ve biraz daha karıştırmaya devam ediyorum. Tavuk suyunu da ısıtalım. Bakın artık iyice oluşmaya başladı. Ve artık suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Burada iki buçuk su bardağı su var. Ama siz katılığına göre bunun suyunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi bu şekilde altını açıyorum ve biraz daha karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar bakın çorbamız artık tam kıvamına geldi. Şimdi mantarlarımızı ekleyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bakın mantarlarımız. Mantarlarımızı bu şekilde ekliyorum.
Bakın ben bu işlemi yaparken fark ettiyseniz hiçbir şekilde baharat vesaire daha koymadım. Şimdi bunu da bu şekilde karıştırıyoruz. Biraz daha kaynatacağız. Baharatları ne zaman ekleyeceğim? Ee, en son ekliyorum buna. Neden? Çünkü hani bir e, laf vardır ya, pişmiş aşağı e, su katılmaz diye. Şimdi bir önceden bu baharatları ekleseydim eğer, siz tekrardan su katacağınız zaman, yani koyulaştığı zaman tekrardan su kattığınızda o baharatlar o suyu kaldırmayacak ve tatsız tuzsuz bir çorba içmiş olacaksınız. O yüzden e, ben şimdi bu kıvama geldiği için artık ekleyebilirim. Şimdi tuzumu ekliyorum. Karabiberimi ekliyorum. Ve sebze çeşnimi ekliyorum. Ve biraz daha karıştırıp kaynatmaya bırakıyorum arkadaşlar. Çorbamız biraz bir iki dakika kadar kaynadıktan sonra artık hazır ve sunumuna geçeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, çorbamızı yaptık, bitirdik. Size sunumumuzu da gösterdik. En son hali nasıl olmuş diye. Şimdi artık bunun tadını çıkartmak size kalıyor arkadaşlar. Bir de bu arada bir şey daha söylemek istiyorum sizlere. Ee, çorbanın en önemli noktası burada meyanesi arkadaşlar. Yani meyaneyi, o unu çiğ olarak kavurursanız, yani kuru tavada veya e, tencerede ne kadar iyi kavurursanız o kadar iyi olacak çorbanız. Yani unun üzerine yağı eklediğiniz zaman bu e, kıvamı elde edemeyeceksiniz arkadaşlar. E, bir de bu arada ben mesela e, tavuk kemiğinden yaptığım sosu kullandım çorbamda. Ama siz et suyu o bulyonlardan veya tavuk suyundan da kullanabilirsiniz. Sorun değil. Ama ben biraz daha böyle e, Fransızların usulüne doğru götürmek istedim çorbamı. Aslında bu e, Fransızların yapmış olduğu mantar çorbasına benzeyen bir çorba. Tabii ki de birebir aynısı değil. Çünkü birebir aynısını yapmak için e, çok daha fazla ürüne ihtiyacımız var. O yüzden ama tat olarak çok yakındır arkadaşlar. Yani bunu içtiğiniz zaman sanki bir Fransa'da bir e, restoranda mantar çorbası içiyormuş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. O yüzden bence bu tarifi kesinlikle deneyin. Kesinlikle bu çorbayı için yani. Dedi, ne demek istediğimi anlayacaksınız içtiğiniz zaman. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın arkadaşlar.